40 yıl düşünsem Kızılcık Şerbeti dizisine rakip olacağım aklıma gelmezdi. Çekmiş olduğum videoların altına yapılan yorumlarda Mehmet Bey sizi de televizyonlarda görmek istiyoruz cümlenize kanıp ekranlarda boy göstermeye başladım. Çıkmış olduğum ilk programda çok şükür ağzım iyi laf yaptığı için daimi konuk olarak televizyon kanalına davet edildi. Her cuma günü saat 20'de Cine1 kanalı aracılığıyla evlerinize misafir olacağım. Umarım bu televizyon yolculuğumda bana destek verirsiniz. Ben hep şu düşünceyle yola çıktım. Patron izleyicidir. Bu her şey için geçerli olan bir durumdur. Bir televizyon kanalı için izleyici yoksa o kanalın olmasının bir hükmü yok. Aynı şekilde gazeteler ya da sosyal medyanın varoluşunu belirleyen seyircidir. Yani patrondur seyirci. Seyirciye rağmen yayın yapmak küstahlıktan başka bir şey değil. Ben bu küstahlar sınıfına girmemek için her daim dikkat etmişimdir çok şükür. Herkes böyle mi? Hayır tabii ki. Özellikle bazı CHP'li gazeteciler bu konuda gerçekten çok yüzsüz bir tavır ortaya koyuyorlar. Yaptıklarını görünce insan mesleğini söylemeye utanıyor. Ya arkadaş hani biraz ilkeli ol, biraz onurlu ol, biraz dürüst ol dediğin zaman senin suratına bön bön bakıyor. Çünkü bu kelimelere yabancılar. Örnekleri o kadar çok ki. Mesela Ege bölgesinde birisi var. Adı Ergün Poyraz. Bir zamanlar bu şahıs kafayı AK Parti ve AK Parti'nin lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve onun aile çevresiyle bozmuştu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle eşiyle ilgili aklı hayale gelmeyen iddialar ortaya atıyordu, kitaplar yazıyordu, köşe yazıları kaleme alıyordu. Ama bir türlü ipe sapa gelmez bu iddialarının hiçbir işe yaramadığını görmüyordu. Tıpkı adam yerine konulmadığını görmediği gibi. Gazeteci olarak bir iddia ortaya atarsın, bu iddianı ispatla mükellefsin. Yani ispatlamadığın zaman Ergün Poyraz gibi defalarca mahkemeler tarafından cezalandırılırsın. Bildiğim kadarıyla 7-8 yıl kadar cezaevinde yatan birisi. Ama gelin görün ki kendisini dinlediğinizde sütte leke var ancak bunda leke yok. Geçenlerde katılmış olduğu bir televizyon programında şunları söylüyor. Gerek yazdığım kitaplarda, gerek köşe yazılarımda ve gerekse yapmış olduğum haberlerden dolayı bugüne kadar en ufak bir eleştiri ya da en ufak bir tekzip ya da yalanlama hiçbir zaman görmedim diyor. Aynı cümlenin sonunda da diyor ki Erdoğan'ın ailesiyle ilgili yazmış olduklarımı mahkeme iftira olarak kabul etti. Onlardan dolayı birkaç yıl ceza yedim. İşte Allah'ın takdiri aynı cümle içerisinde kendi kendisini patlattı. Bazı CHP'yi savunan gazetecilere baktığın zaman diyorsun ki ya ne kadar düzgün, ne kadar dürüst, ne kadar temiz bir adam. Ancak bu şahısları biraz mercek altına aldığında 3 kuruş için yapamayacakları şeyin olmadığını fark ediyorsunuz. Şahıs millete kendisini anlatırken diyor ki Valla ben emekli maaşıyla geçinmeye çalışan, mütevazi bir hayat sürdüren öylesine sıradan emekli bir gazeteciyim. Hani şahsa inanmak istiyorsun ama kafanı da kurcalayan bazı sorular sormadan edemiyorsun. Ya birader, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iftira ve hakaret içerikli o kitaplarının basımını nasıl gerçekleştiriyorsun? Nihayetinde o kitapların yayınlanması için bir bedel ödemek lazım da emekli maaşıyla yapılabilecek bir şey değil. Ya ben de emekli maaşı alıyorum. Yani ne bileyim, tişörtüme bir yazı basamıyorum. Binlerce kitabı hangi parayla basıyorsun? Çıkıp diyorsun ki benden daha dürüst gazeteci bulamazsınız. <laughs> Eyvallah da be birader, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde Sayın Erdoğan'ın aleyhine yazmış olduğu o kitapların satış rekoru kırmasını nereye koyacağız? Ya bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Dürüstsen kitaplarının belediye bütçesinden satın alınmasına niye geçit veriyorsun? Değil mi? Ben Ergün Poyraz gibi olamıyorum maalesef. Nasıl anlatsam biliyor musunuz? Ya ben yıllardır sizin huzurlarınıza gelip bir davayı müdafaa ediyorum. İşte lider olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyorum. Onun davasına, kişiliğine, liderliğine saygı duyuyorum. O saygı çerçevesinde kendisini elimden geldikçe savunmaya özveri gösteriyorum, değil mi? Yarın öbür gün bu inancımı kaybedip savunmaktan vazgeçersem dönüp Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aleyhinde yayın yapmam. Susmayı tercih ederim. Hele hele bugün savunmuş olduğum Erdoğan'a yarın küfretmek asla düşündüğüm bir şey olamaz. Dün övdüğüm birisine bugün nasıl döner küfredersin? Nasıl hakaret edersin? İşte diğer mahalle ve bu mahalle olarak lanse edilen gazetecilerin arasındaki en önemli fark bu. Onlar dün övmüş oldukları Kemal Kılıçdaroğlu'nu yarın yerin dibine sokabilirler. Ya da Ekrem İmamoğlu'yu öve öve bitiremezler. Giderler arkasından fırıldak çevirirler. Adalet Bakanlığı'na suç duyurusunda bulunurlar. Maalesef burada yine Ergün Poyraz'ı örnek göstermek durumundayım. Çünkü ya adam bu konunun bildiğimiz piri. Hıyar tuz meselesi sanki bunun için söylenmiş. Bu Ergün Poyraz'a bir hedef göster, otur izle. Özellikle akşam saatlerinde harekete geçer. Tabi içecek, biraz cesaretlenecek, ondan sonra dönecek klavye kabadayılığı yapacak. Malum bunlar içmeden cesaretlerini toparlayamıyorlar. Bu Ergün Poyraz dediğimiz şahıs uzun bir dönem Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'e kafayı takmıştı. İnanılmaz çirkin bir üslupla halkın seçmiş olduğu bir belediye başkanı hakkında Ağza alınmayacak o kadar rezil cümleler kullanıyordu ki gerçekten insanın midesini bulandıran söylemlerde bulunuyordu. Bildiğiniz Başkan Ömer Günel'e bodozlama da alıyordu. Çıtayı o kadar çok yükseltmişti ki bir gün paylaşımda bulundu. Ömer Günel benim ofisimde hırsızlık yaptı diye. Bak, yaptığı paylaşımlardan birisi de bu. Tabii o bölgenin insanı da yani seçtiği kişiyi de biliyor, gazetecisini de biliyor, kimse aptal değil de oturup güzelce bu süreci izlediler. Günün birinde <laughs> kendisini sokağın ortasında evire çevire dövüp hastanelik ettiler. Valla görgü tanıkları söylüyor. Ameliyattan çıktıktan sonra bir tek Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'in ismini hatırlıyordu. Başka kimseyi hatırlamıyordu. Artık nasıl taktıysa belediye başkanına. Tabi bu dayağın da bir faydası olmayınca belediye başkanı Ömer Günel yediği onca küfre rağmen, uğramış olduğu onca haksızlığa rağmen, kendisine atılan onca iftiraya rağmen Ergün Poyraz'la sulh yoluna gitmeyi tercih etti. Arada bir göz atıyorum. Aralarında su sızmıyor. Dün sövmüş olduğu belediye başkanını bugün öve öve bitiremiyor. Başkanla ilgili ağzını açan herkese saldırıyor. Kuşadası Belediye Başkanımla ilgili konuşamazsınız diyor. Ya bir gazeteci tarafından bu kadar sadakat de ya bana biraz ters geliyor. Artık birbirlerine ne vaat ettilerse maşallahları var. Birbirlerine toz kondurmuyorlar. Bu noktada ben belediye başkanı takdir ediyorum. Kendisini gayet iyi bir şekilde koruma altına almış. Kapıdaki o hırıltı ve gürültüden dolayı kimsenin yaklaşabileceğini hiç zannetmiyorum. Size tavsiyem dostlar, dürüstlük martavalı okuyan kim varsa biraz şüpheci gözle yaklaşın. Dedikleriyle yaptıkları arasında ciddi bir çelişki olduğuna şahit olursunuz çok kısa süre sonra. Tıpkı bu Ergün Poyraz'ın dedikleriyle yaptıklarına şahit olduğunuz gibi. Bulunduğu her ortamda ya bildiğiniz temizlik, dürüst, namus, iffet, adab, ahlak her şeyi kendisine yakıştırıp kendisini öve öve bitiremiyor. Çok şükür hiç kimseden maddi bir çıkar elde etmişliğimiz söz konusu değildir diye anlatıyor. Devamında diyor ki ben emekli birisiyim. İşte emekli maaşımla, hayat arkadaşımla mütevazi bir hayat sürdürmek için uğraşıp duruyorum yani. Gariban birisiyim diyor. Ama biraz kurcalıyorsun, bakıyorsun bir paylaşımda bulunmuş. Sağ olsun diyor, eşim bana Rolex saat hediye etti. Doğum günü için. Ne etti, ne etti? Rolex saat hediye etti. Ya arkadaş, 16 bin lira emekli maaşı olan bir gazetecinin eşi Rolex saati alıp hediye etmeyi Düşünmez yani. Neredeyse 11 yıl yemeyecek, içmeyecek, o maaşla ancak o saati alabilecek. Mantığa aykırı, anlatabiliyor muyum? Ya bak paylaşıma bakar mısın ya? Valla ben Rolex saat almayı hayal bile edemedim yani. Emekli maaşım değil. Çalışırken bile bir Rolex saat almayı hayal dünyamda yaşatmadım. Ya bir Rolex saate işte 2-3 milyon lira para vermek yani bir gazetecinin düşünebileceği bir şey değil. Sadece bir Rolex saat olsa hadi neyse. O da dönüp eşine Mercedes araba hediye ediyor. Ya kurban olayım. Yani bunları emekli maaşıyla nasıl tedarik ediyorsun? Ya bunun sırrını bize söyle. Biz de evde karı koca birbirimizi yemeyelim. Yani ne bileyim, o da bana saat hediye etsin Rolex. Ben Mercedes hediye edeyim. Biz de senin gibi bir hayat yaşayabilelim. Sayfasında paylaşmış olduğu içkilere bakıyorsun. İçki fiyatlarına maaşının yetebilme olasılığı yok. Pahalı pahalı viskiler, işte Rolex saatler, Mercedes hediyeler. Şimdi bu paylaşımlarla o söylemleri yan yana getirdiğinde insanın kafası karışıyor. Ya arkadaş hangisi doğru? Emekli maaşına talim eden gariban birisi misin? Yoksa oyuncak hediye eder gibi eşler arasında işte sen ona Rolex marka saat hediye ediyorsun. O sana Mercedes marka araba hediye ediyor. Burada biraz çelişki yok mu? Farklı bir emekli maaşı mı alıyorsunuz? Bizim emekli maaşımızla Allah'tan biz kirada oturmuyoruz. Yani kira parası veremeyiz. Kıt kanat geçinmeye gayret eden insanlarız. İşte bu soruları biz sorabiliyoruz ya da onların o dürüstlük martavalına biz inanmıyoruz. Fakat bunlara ısrarlı bir şekilde inanan bir kesim var. Onlara bizim ülkemizde CHP'liler deniliyor. Bu CHP'liler maalesef ülkede yoğun bir itibar sahipleriler. Yani bir sosyal medya hesabı açıyorlar, gırla takipçi topluyorlar. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. Yani benim o YouTube'da 100 bini bulma olasılığına dair olan inancım ortadan kalktı. 62 binde saplandık kaldık. Yani işte 70 bini bulabilir miyiz? Ben hiç ihtimal vermiyorum. Ama abicim bunlar sayfayı kuruyorlar, bir hafta sonra 2 milyon. Bunu nasıl başarıyorlar? Bu kadar yalana, bu kadar dalavereye, bu kadar ne bileyim çetrefilli işlere, dün övdüklerine bugün küfretmelerine rağmen nasıl bunlara itibar gösteriliyor? Vallahi aklım hafsalam almıyor. Bunlara sosyal medyada yetişebilme olasılığımız maalesef yok. Bu düşünceyle yola çıkıp ben de televizyonda bari bir şeyler yapayım. İnşallah bu televizyon yolculuğumda siz de bana destek verirsiniz. Bari beni orada yalnız bırakmayın diyorum. Zira İstanbul'u soyup soğana çeviren haramilerle o ortamlarda mücadele etmek pek de kolay değil. Geldik bu videonun da sonuna. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Cümlenizin bayramı mübarek olsun.